Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sulu çözeltilerde denge konusuna yine devam ediyoruz. Burada iki tane nottan bahsedeceğim. Yorum sorularında sık karşınıza çıkan soru tiplerinden iki tanesi üzerinde duralım. Şimdi zayıf bir asidin sulu çözeltisine sabit sıcaklıkta su eklenirse, örnek verelim şimdi bir tane zayıf asidi H A ile gösterelim. Evet, suda H artı ve A eksi şeklinde iyonlaşır. Şimdi birinci olarak su eklendiği zaman hacim artmış olur. Hacim arttığı zaman derişimleri azalır ve denge Le Chatelier ilkesine göre azalan iyon derişimlerini bir miktar artacağı yön olan sağa, yani ürünler yönüne kayar. Bu durumda iyonlaşma yüzdesi artar. Aynı şekilde hidrojen iyonunun toplam mol sayısı, hidrojen iyonunun toplam mol sayısı artar. Ancak hacim arttığından dolayı hidrojen iyonu molar derişimi ilk durumuna göre, yani başlangıca göre azalır diyoruz. Bir başka durum, hidrojen iyonu derişimi azaldığı zaman pH değeri artar ve P O H değeri ise azalır. Devam edelim. Sıcaklık T sabit olduğu için asitlik denge sabiti yani K A değeri değişmez diyoruz.
Evet arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim, bu yorumlara. Şimdi ikinci notumuz, zayıf bir bazın sulu çözeltisinden sabit sıcaklıkta su buharlaştırılırsa. Örnek verelim. Amonyak zayıf bir baz. A Q suda şeklinde söyleyebiliriz. Artı su sıvı denge amonyum iyonu suda ve O H iyonu şeklinde iyonlarına ayrışır. Şimdi su buharlaştırıldığı için öncelikle hacim azalır. Hacim azaldığı için derişimler, tüm maddelerin derişimleri artar. Ve denge Le Chatelier ilkesine göre artan iyon derişimlerinin bir miktar azalacağı yön olan sola, yani girenler yönüne kayar. Bu durumda iyonlaşma yüzdesi azalır. İyonlaşma yüzdesi azalır. O H iyonunun toplam mol sayısı, O H iyonunun toplam mol sayısı azalır. Ancak hacim azaldığından dolayı O H iyonları derişimi başlangıca göre artar. Bu nedenle P O H değeri azalır. P O H değeri azalırsa P H değeri ise artar diyoruz. Yine aynı mantıkla sıcaklık sabit olduğu için sabit sıcaklıkta bazlık denge sabiti yani K B sıcaklık sabit olduğu için değişmez diyoruz. Evet arkadaşlar, bu iki notumuzu çok iyi bir şekilde yorumlayalım. Test sorularında, yoruma dayalı sorularda bu iki notumuzla ilgili vermiş olduğum bu bilgileri kullanacaksınız. Onun için bu iki notumuzu öğrendikten sonra bu bilgileri de soru içerisinde kullanarak kalıcı hale getirelim. Evet. Bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki